Leventinho.
Karşılaşma bulundu.
Levent'in hayali Valo'daki Tejo'ya benzemek.
Leventinho burada mısın?
Lan baslatma.
Merhaba arkadaşlar, mikrofon var mı?
Merhaba, alo, merhaba, merhaba, merhaba.
Yok.
Merhaba merhaba merhaba.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Levent'le gir diyenler kafanızı sikeyim oğlum.
Malafat'ın üç ay tıraşlanmamış haline benziyor.
Neyi anlamadım?
Kanka ismi çok güzel.
Dildo ya orospu.
Levent siktir git buradan.
Kanka benim kardeşin hesabı bu, salak bu çocuk ya.
Ya en azından yetim siken değil.
Kanka.
O, <laughs> o iyidir ya. Boş ver.
Şey, ta- takıma gelmek ister misin?
İsterim, ne takımı? Espor.
Şey yok grup yani bizim <laughs> bizim grubumuz var da.
Tamam.
Yani şey Jet ben Reyna biz şeyiz takım grup şey işte.
Pre diyorlar ona, pre.
Evet pre.
Grup mu var?
Tamam.
O biraz cahil, kusura bakma. O biraz mal.
Çağır.
Yes.
Özür dilerim ona.
Of.
Dur bir dakika çağırıyorum bir saniye.
Bu kadar yüz veriyorlarsa kesin Ghost abi Ghost.
Siz ne okuyorsunuz? Dur bekle, ne oluyor lan?
Levent'i dördüncü P U B G Dosu.
Levent, saçlarından tutup seni şöyle hard sakso çektiler mi?
Levent'in yayını.
Hard sakso.
Bunlar çifti olmasın am.
Hard ama ha hard.
Ghost.
Hard sakso çektiler mi Levent? Saçlarından tutup.
Zorbalanma sakın o grupta. Ghost am.
Ünlem rank mı?
Ghost işte amp yoksa kim çağıracak seni?
<laughs> Sen burayı herhalde Elraen'in yayını zannettin. Öyle şeyler yok burada kardeşim. Bana söylersin, ben cevap veririm. Tamam.
Aynısını bana yapar mısın abi? Oğlum yapma, adam harbi üzülüyor.
Üzülüyor mu?
Rankını merak etti Levent'in yo.
Rankımı ne yapacaksın? Levent, ben üç sene önce Yücelik birde bıraktım oyunu. Daha kasmadım. LoL'de de Challenger'da bıraktım. Daha iki hafta oluyor. Riot'un oyunlarını saldım ben. Troll'deyim artık.
Hayatta kalmanın daha iyi yolları da var Reyna.
Levent rakibi analiz ediyor Mourinho tarzı.
Ay, o kadar utandım.
Levent buna üzülüyorsun a.
Levent benim yarrağımı analiz eder.
Bana, bununla nasıl yaşayacağım şimdi?
Davet etsene beni.
Dediği.
Ya kanka Ghost sana...
Seni, seni çok beğenmiş.
Abi titreşimli
Ben seni çok
Seyit seni
dildo nereden
beğendim.
çok beğenmiş.
alabilirim, sürekli kullandım.
Kim beğendi?
Seyit.
Yok.
Niye çete ünlem rank yazıyor ki am?
Ben ben ben.
Niye?
<laughs>
Kanka bir kı-
Beğenmek beğenmek de mi yasak?
Bunlar boktan
Ayı mısın
beni gör
çıktı am.
sen? Niye mi?
görmedin, nasıl beğenebiliyorsun?
Ya sesini beğenmiş olabilir. Bilmiyorum.
Ya işte sesini beğendim zaten.
Oğlum benim sesim hurdacı sesi amına koyayım.
Asya
Yok ben bence çok
ya boş ver.
Orada, orada.
yakışıklı.
Asya, Asya bak dinle, dinle prensesimi arıyorum bak dinle.
Orada.
Yük kalmadı.
Hoparlöre vereceğim. Açarsa. Bak dinle. Hoparlöre verdim. Açar mı bilmiyorum.
Prensesin kim?
Ne haber prensesim? Ne yapıyorsun?
Gruba bak am. Ağır taşaklı ekipli ghost bunlar.
Ben demedim mi sana?
Nasıl geçiyor tatil?
Annesi işte.
Annem değil bu arada. <laughs> Allah çarpsın annem değil.
Kafalarında troll yapmaya çalışan gerizekalı çiftler.
Oğlum annemin sesi böyle mi gerizekalı? Seni annem sanıyorlar Asya.
Aa, ne güzel işte.
Bilmiyorum vallahi prenses. Sen neredesin şu an? Evde misin dışarıda mısın? Dışarı çıktı mı bugün?
Bu pre ne kanka?
Allah kahretsin.
İyi. Babamı yanınıza yolluyorum. Özel
Abo.
Çıksana kanka boynumdan.
güvenlik sizle ilgilenir yarın, tamam.
Bir düşman.
Emir verdim.
<laughs>
Kim bakacak?
Bu nasıl grup am?
Spike B'de düştü.
Bir isteğin var mı Zilli?
Ağır sikiş dönüyor bu ortamda.
Hadi görüşürüz. Oyundayım ben, ne olsun bir tanem. Öyle. Tamam.
Senin, senin kafana geçireceğim.
Görüşürüz.
Ya aptal hoca ayakta boşalacak ghost bunlar.
Geldim ha. Ya ne oldu?
Hayırdır oğlum?
Ne oldu lan?
Sen beni sattın mı? Hayırdır? Sen beni sattın mı lan? Hayırdır lan zilli milli?
Bekle dur.
Son otuz
Hayırdır lan?
Ne oluyor
saniye.
Dur.
kanka ne oluyor?
İnan kim inanmıyordu bana? Biri inanmıyordu prensesin bilmem ne dediğimde. Kimdi lan o? Asya sen miydin? K S miydin?
Yüzünün halini bir görsen.
Fatma mıydı? Unuttum adını ama bir yandan bana.
Seslerini kıs biraz am.
Beyler şey diyeceğim, sizin yaşlar büyük herhalde.
Ergen bunlar am.
Bir takdiri hak ettik.
Aha, otuz
Kaç?
Kanka
vardır.
Oğlum bak rol yapıyor bunlar.
ben on yediyim.
Kaç? Ne okuyorsunuz?
on yedi. Kanka açıktan düz lise kolej. Ee, ama meslek olarak illegal.
Kanka sen bak bak benle benle düzgün konuşur musun kardeşim?
Heh. Ben mi?
Aynen sen.
Hayırdır ne şey mi gördün aslanım?
Tamam düzgün aslanımı aslanımı sikerim, o aslanı ağzına tıkarım senin, amını yolunu sikerim senin ha.
Gel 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 lan or gel gel.
Aptal orospu çocuğu. Adam gibi konuş lan it oğlu it.
Gel gel. Ya
Ne oğlum bu prensesin prensesim ayakları amına kodumun çocuğu.
mutelim seni gibi velet orospu çocuğuyla mı?
Prensesi de sikerim seni de sikerim ha. Yavşak orospu çocuğu. Amına kodumun çocuğu ya. Ne oğlum lan bu çocuğun şeyini şey yapıyorsunuz amına koyayım.
Bir dakika Aslı'cığım, bu orospu evladını mute edin kendini yarrak.
Koy şuna tekmeyi, amına kodumun çocuğuyla muhatap olmayın ya. Anasını siktiğimin T R erkeği.
Allah'ını sikeyim de gerek yok orospu çocukları.
Aptal orospu çocuğu ya. Kızı etkilemek için götünü veriyor amına kodumun çocuğu. Annesini, anneni sikeyim oğlum senin anneni. Senin o anneni sikeyim. Toplu mute geldi beyler.
Bir şey söyleyeceğim.
Spike ortada düştü.
Niye hani bu kadar gerildin ki ben onu anlamış değilim.
Oğlum bak kes
Ben
Ya velet orospu çocuğu siktir et amına koyayım ya, yarrağımı yesin.
sesini, tamam mı? Sen bu orospu evladıyla takılıyorsan kes sesini, tamam mı? Varoşsun oğlum sen. Kaliten düşük amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Şükürsüz galiba abi.
Kalitesiz varoşsun amına koyayım.
Kanalda abi çekecek. on yedide değilim ha, taşşağına vuruyorum haberin olsun yirmi sekiz.
Ap La kes senin ananı sikerim ya. Aptal orospu çocuğu.
Adama siktirtme lan geri zekalı.
Taşlarını da sikerim, ananı da sikerim senin. Beyinsiz orospu evladı seni.
Önce klavye delikanlına benzemez gerçek erkekler.
Klavye delikanlı.
Babanı sikerim, sülaleni de siktirtirim, kaşınma orada.
Aynen kanka, kimi siktirtiyorsun? Hadi siktir! Siktir!
O iş
Kanka niye bu kadar bağırıyorsun?
Oğlum bu kızlar size hava atmak için böyle şeyler söylüyor.
Ya ben oğlum ben de mutele bak biliyor musun? Kuduruyor değil mi?
Kızlar hava
Abi.
Bir şey söyleyeceğim.
kızlara kızları etkilemek için böyle
Bir şey söyleyeceğim.
Ya oğlum velet
şeyler söylüyor.
Phoenix, Phoenix, Phoenix biraz sakinleş kanka bir saniye.
velet. Ya bir şey deme.
Sen niye bu kadar gerildin?
Ya bir sus.
Bak kanka
Hayır
Ya işte diyorum ya götü yemiyor velet.
ben anlatayım mı? Şunu şunu bir
Gerçek hayatta abi
bak tamam da bak bir
sustur.
çeker.
Şu adamı bir sustur.
saniye.
Prenses sus sus.
Bak adamın sana prenses demesi beni tilt ediyor mesela, anladın mı?
Vallahi sus. O götü başı ayrı oynayan hani kahpeler olur ya, kendini bir sik sanar onlardan. Uğraşma diyemezsin. Bu kere geç.
Anladın? Beni tilt ediyor bu adam.
Çok gördüm öyle orospu çocukları abi.
Adamın sesi beni tilt ediyor mesela, anladın mı? Tilt oluyorum abi. Beni bulacakmış. Beni bulsana kanka. Beni siktirsene. Beni vurdur amına koyayım. Hadi her şey.
Botlara damage verildi.
Her şeyi yap. Senin ananı sikeyim ben.
Hayır bu kadar
Levent bunlardan akıllı am.
Aptal orospu.
gerilmene bir şey söyleyeceğim. Bu kadar gerilmene gerektirecek bir durum yoktu ki.
Yo kanka, siz bu adamla niye takılıyorsunuz? Bu adam sizin abiniz mi, ablanız mı amına koyayım? Neyiniz? Valo'da tanıştığınız bir orospu çocuğu değil mi bu?
Spike yerleştirildi.
Niye takılıyorsunuz oğlum bu adamla?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu adam kim amına koyayım? Bu adama niye ego kastırıyorsunuz oğlum? Anasını siktiğimin oğlu ya.
Oğlum bu kadar tepkiye gerek yok.
Oğlum bu adama niye ego kastırıyorsunuz? Bu otuz yaşında adam ego kasıyor. Amına anasını sikerim. Amına koyarım bunun orospu çocuğunun ya.
Oha. Ya Allah Allah.
Bunun yedi sülalesini sikerim oğlum ben.
Oğlum. Ya tamam tamam oğlum.
Aptal orospu çocuğu ya.
Şu an hackerlık
Diyorsan
Bu
işlemleri
oluyorsun tamam. Allah
yarının son turu.
başlatıldı.
Allah, bu kadar bağırmaya ne gerek var?
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Değer mi?
Bitirelim.
Spam yapma yarram. Ölüm sessizliği.
Prenses sakinleş.
Lan Leveto, Levento E'si burada mısın? <laughs> Levento E'si.
Levent'in yomite takıl olduğu ortam.
Hadi biraz hareket.
Ben neye bastım da ne açıldı lan?
Levent masanın altına girdi am.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
<laughs> Kusura bakma bra. Böyle bir insan değilim ben.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Şu kalın sesli Levent mi la yoksa?
<laughs> Yok.
Taraf değiştiriliyor.
Levent'e sakso çektirmişler. Adamın yüzü düştü am. Aft adamı zor vurmana ne demeli a?
Oğlum altı kilim var, ağlayın.
Levent galiba senin rankı analiz ediyor.
<laughs> Yarrağımı analiz edeyim.
Levent uzun uzun nefes çekiyor şu an. Levent şu an koşa koşa bir mekasiyer olmaya gidiyor.
Ya oğlum işte bak maç piç oldu ya. Bir tane orospu çocuğu yüzünden maç piç oldu. Aptal çünkü adam aptal ya. Ne güzel konuşacaktık.
Levent'in yo. Bu çocuğun bir olduğu oyunun araştırılması lazım ha. Levent bu kavgadan sonra seni her yerden engelledi galiba. O orospu çocuğu sensin, az sakin olsana amına koy.
Oğlum niye sakin olacağım? Adam ne bu tripler ne amına koyayım?
Spike'ı yerleştir.
Levent bunlardan akıllı am.
B'de düşman görüldü. Spike yerinde.
Adam ayağa kalktı trovese gel diye bağırıyor amına koyayım.
<laughs> Gidin de bir arkeleyeyim bunları ya. Ya amına koyayım. Phoenix. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Bir düşman kaldı.
Numune geliyor. Numune hepsi bunların.
İnlem rank.
Lan Levent burada mısın?
Levent'in en sevdiği şarkı level beş prensesmiş.
Oğlum bitrate'yi yükseltemiyorum. İnternetim şu an bunu veriyor ya.
Abi numune ne demek?
Bozuk internetim. Yarın düzelebilir.
Levent rankta amp gals.
Sıfırdan başlama teklif edemem.
Gruba rahatsızlık verdin çıktın amp. Levent kriz geçirdi.
Kendileri attılar oğlum beni. Aa, Reyna maçtaymış.
Levent bıyıklısı maçta. İnterneti alananın amına sok oğlum.
Reyna maçtaymış lan.
Acımıyor.
B.
Abi teknik servisi çağır düzelt interneti aşkım.
Dolduruyorum.
Aynı maçtasınız ha.
Ne görecek?
Kendim kendi düzelecek oğlum.
Levent bu kadar ilgiye dayanamadı am.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım.
Kimdi o adam lan?
Bay bay.
Çok jet.
Spike'ı yerleştir. Silah burada.
Dikkat!
Ah! Spike yerinde.
Hop yukarı.
Ah!
Amına kodumun çocuğu.
Dolduruyorum.
Senin için.
Ah! Ah!
Bloklasana beceriksiz o e.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Dur lan karşıya bir chat. Oğlum ne oluyor bu Valo'ya amına koyayım? Lan benim klavye mi gitti?
Neye gülüyorsun deli?
Bu ne oğlum? Alta basmadan enter atıyor. Karşıya nasıl yazacağım?
Valo da öyle oluyor.
Karşıya nasıl yazacağım? Shift enter. Ee, takımda aptal O E Jet var.
Enter bozuluyor bazen alt enter.
Ezik kırk.
O e.
kırk yaşında Valo'da
Biri gitti.
Adam niye konuşmuyor harbi am.
kız kız guardlıyor. Böyle yazdım da ne dediğimi anlamasınlar.
Bir düşman kaldı. Spike yerinde. Silah burada.
Zehir perdesi indi.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Oğlum kalite kötü, internet kötü çünkü. Yarın düzelecek ya da öbür gün. Modem resledim kanka. Modeme şey de attım. Bütün her şeyi yaptım amına koyayım. İki gündür her gün modemi saat başı aç kapı yapıyorum. Resliyorum. Olmuyor, düzelmiyor.
Levent'in yobu yayından kaliteli am. Arasana adamları am.
Aradım oğlum, aradım.
Levent'in yayını da böyle P L P L.
Son sayı. Birlik olma zamanı.
Bu kalite ne orospu çocuğu Levent'in kamera oldu.
Abi onu çalabilirdim ya.
Bu maç niye bitmiyor?
<laughs> Ananas.
Phoenix.
Ne oldu?
Çaldın am.
Roldan hala konuşuyor mu? Dibime girip girip duruyorsun.
Arkandayım.
Amına kodumun çocuğu.
Baba benimle nasıl konuşmak istiyorlar? Ne oldu Phoenix diyen kız?
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Bu Jett bana yavşıyor.
Çekilin yolumdan.
Siktir git.
Ultim hazır.
Yani senin varoşluk olduğu için yavşayabilir sana.
Orada. Av başladı. Dolduruyorum. Spike yerinde.
Jett Levent'ten daha orospu çocuğu diyebilir miyiz?
Diyebiliriz kardeşim.
Burası.
Ne dedin orospu çocuğu?
Jet indirildi.
Dikkat! Yakar!
Ama beni de kör ediyorsun.
Oğlum çoluk çocuk orospu çocuğu işte, takma, bir şey olmaz, bitiyor oyun zaten tam yaz.
Bakın şimdi.
Bir tane orospu çocuğu var, o da kendisi beyler, belirtseniz onu.
Phoenix benden sana tavsiyem mal mal adam ol yani.
Bir düşman kaldı.
Ya gerçi sende o adam var ya. Hadi Phoenix Allah'a emanet, annemle adamı kaydı. Orospu çocuğu siktir git.
Olumsuz sıfır doksan iki odasına girsen daha zevk alırdık am.
<laughs> Ananı sikeyim.
Senin ananı sikeyim.